Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte videolarıma bakacağız. Evet, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şimdi arkadaşlar sıradaki videomuz biliyorsunuz kaç görüntüleme görüyoruz. Tam tamına 2000 görüntüleme çıktı ve 16 abone. Ve tek şaşırdığım o değil. Tek şaşırdığım o değil. 87 görüntüleme nedir hacı? Teşekkür ederim. Başka ne isteyeyim ben sizden? Sadece görüntüleme istiyorum. Anlıyorsunuz mu? Yani baksanıza. Bir sürü video. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Bak yapmayın, gözünüzü seveyim. Ben bunu nereden bulduğumu söyleyeyim mi size? Bir tane squishy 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 kardeşim Deniz'den buldum sayesinde. Deniz deme, senin sayesinde bulduk. İşte kardeşim Deniz'e şükür edin. Kardeşim de Deniz. <laughs> Dur Deniz. Ya şimdi kardeşim Deniz sayesinde buldum. Çok çok teşekkür ederim. 50 aboneye çıkınca sözüm sözdür, başım diktir. Ha, yani dediğim şey bu. Bunu da çok şaşırdım ha. Arkadaşlar açıyorum, hazır mısınız? Eğer buna 25 like gelirse bu videoya, bak bu videoya 25 like gelirse bunun bir tane daha da aynısını yapayım mı? Ondan diliyorum. Hadi bakalım. Bismillah.
Squishy, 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 squishy.
What's the point of these?
3 defa. Hazır mıyız?
Squishy, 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 squishy.
What's the
Squishy, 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 squishy.
What's the point of these?
I have no idea.
Evet arkadaşlar. Sizden büyük bir beğeni bekliyorum. Bombastik bölüm, bombastik sevgi, bombastik aboneler. Arkadaşlar sadece sizin için bak. Sadece. Arkadaşlar beni anlamıyorsunuz. Ben bunu buldum. Kardeşim sayesinde buldum. Ya arkadaşlar gönlünüz razı olsun. İyi akşamlar dilerim.